Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Dostlar, hasadın on üçüncü günündeyiz. Bazı ufak tefek aksilikler yaşadık ama tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Onun dışında zeytinyağı satışıyla alakalı farklı bir platforma geçme kararı aldık. Detayları videomuzda paylaşacağız.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Fazla biz Instagram kullanmıyoruz, nasıl sipariş vereceğiz diyenler çok vardı.
Evet. Dostlar şimdi Shopier'dan bir hesap açıyoruz.
Evet.
Biz videonun açıklama kısmına ve ilk yorum kısmına ben bu hesabın linkini size paylaşacağım. Niye geç kaldık? Onunla başlarsak. Şimdi bunları küfemize koyacağız. Küfemizi de fabrikaya götüreceğiz daha.
Öncelik Instagram'a mı tanındı, işte maillere bakılmadı mı falan gibi bir karmaşıklık hiç olsun istemiyoruz. O nedenle e, yeni sistem.
Evet, Mama aile burada. Ne yapıyorsun Mia? Piknik mi yapıyorsun? <laughs> Çok güzelsin.
Gel, hadi gel, mız mız yap biraz.
Murat Deniz de formunda.
Hadi.
Mızmız Myrtle'ın erkek versiyonu.
Ay, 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 ay. Haydi.
Evet.
Kaçıncı kere düştü?
<laughs>
Bin falan, bin birinci oldu herhalde bu da Murat Deniz.
Tamam, temiz temiz. Tarla temiz.
Toz oluyor, kum ya. Su bitti. Emzik yıkamakla bitirdik mataradaki suyu.
Olsun.
Bitti su. Ah, al bakalım.
Daha düşürme.
Düşürme değil mi?
Düşürürsen yok emzik bak. Zaten bırakman lazım artık.
Hadi yatmaya. Yatmaya. Hadi bak suyumuz bitti.
Emzik no.
Hadi. Emzik ne oluyor ama emiyorum. Hadi gel bakalım. Düzeltelim çadırını.
Bakın Murat Deniz'in köşkü dostlar.
Ne oldu gel.
<laughs> Murat Deniz uyutunca inşallah iki kat hızlı çalışmaya başlayabileceğiz. Değil mi Filiz Hanım?
Hoppa. Evet inşallah. Öyle umut ediyoruz bakalım.
Zaten hızlı çalışıyoruz ama Murat Deniz uyursa iki kat hızlı çalışıyoruz. Değil mi oğluş?
Hayır.
Hayır, ne demek hayır ya?
Hayır.
Geldi mi uyku? Tamam hadi. Piş, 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 piş.
Hadi örtelim üstümüzü.
Hı.
Aa, Murat Deniz, iyi uykular.
O da gölgeli mi?
Evet, çok güneş geliyor ya. Şöyle bir gölgelik yapıyoruz ona.
Ha.
Haydi bakalım Murat Deniz. Allah.
Ee, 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 e.
Ee, evet.
Evet. Artık çalışmaya başlayabiliriz.
Evet.
Hadi bakalım.
Uyuduktan sonra ama bu makine sesini falan duymamız çok iyi değil mi?
<laughs> Evet, o, o konuda iyi, şanslıyız.
Şanslıyız. Dostlar, e, zeytin hasadımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi zeytinlerimiz hala yeşil ve erken hasat.
Dostlar bakın yemyeşiller daha yani.
Şu aralarında yeni yeni ufak ufak kararmaya başlayanlar var. Onun haricinde hala zeytinlerimiz yemyeşil. Evet dostlar, bugün aldığımız zeytin de ben Instagram'dan paylaşmıştım o videoyu da, sıfır nokta yedi dizem çıktı. Yani bir dizemde altına inmişiz. sıfır nokta yedi dizem.
Evet.
Bakalım diğer yağlar nasıl devam edecek.
Bak bak. Bak şöyle daha devam ediyoruz.
Bak evet.
Şöyle direkt yakından gösterebiliyor muyum?
<laughs> Yemyeşil dostlar zeytinlerimiz.
Bakın daha.
Erken hasadımız tam gazıyla devam ediyor. Peki niye geç kaldık? Biraz bundan bahsedelim istiyorsan Filiz, ama konulara da bir ufak giriş yapıp hızlıca zeytin toplamaya devam edelim.
Peki. Dostlar arazinin bu kısmına kadar, yani şu an arkamda gördüğünüz kısım tamamlandı. İleriye doğru yolumuz devam ediyor tabii ki.
Evet dostlar, bugün on üçüncü gündeyiz. Bugün aslında on üçüncü gün, on, on günlük iddiayı biraz aştık. Şimdi şöyle oldu. Üst tarlayı iki günde bitirdik. İki günde, birinci gün, ikinci gün iki parçaya ayırdık ve bitirdik. Burada da on üçüncü gündeyiz ve aşağı yukarı tarlanın üçte biri, bit, üçte birini geçtik.
Evet evet üçte bir geçti.
Beşte ikisi denilebilir belki. Beşte ikisi bitti. Beşte üçü kaldı. Niye geç kaldık? Onunla başlarsak.
Yani neden geç kaldık? Çok hızlı bir şekilde toplayıp fabrikaya götürmek şu ara cazip değil. Çünkü gerçekten fabrikada inanılmaz bir yoğunluk var. E, o yoğunluk sebebiyle kasalarda bekleme ihtimali olduğu için biz de asit oranı artmasın, e, o şekilde evet beklemesin istediğimiz için oradaki sıramıza göre, yani fabrikada aldığımız sıraya göre yavaşlayıp hızlanıyoruz.
Evet, daha kaliteli bir yağ olsun.
Aslında orayla paralel gitmeye çalışıyoruz.
Yani şey var, artık her gün zeytin götürdüğümüz zaman sıkılamıyor. Orada bir gün iki gün beklemek durumunda kalıyor. Biz de ne yaptık? Şöyle bir çözüm bulduk. Sıra alıyoruz. Tam sıramız geleceği gün toplayabildiğimiz kadar toplayıp götürüyoruz. Ama bu da bizi tabii biraz geride bırakıyor. Çünkü bir, bir gün toplamayıp bir gün toplayarak ilerliyor gibi aslında oldu.
Evet.
Sebeplerden bir tanesi bu.
Bir de ayrıca hani moral motivasyon anlamında böyle çok da fazla üstüne konuşmak istemediğimiz bir takım şeyler de, bir takım sorunlar da yaşıyor.
Ah, ah, keşke hayat sadece bu gördüklerinizden ibaret olsa ve arkada başka hiçbir şey olmasa ama ne yazık ki üzücü bir takım şeyler de gerçekleşebiliyor.
Yaşıyoruz.
Çok konuşmak istediğim konular değil ama hani ne diyebiliriz biz ve çok konuşmadan nasıl anlatılır? Babamızın arazisinde birden bir işgalci pozisyonuna düştük ve jandarma mandarma biraz bir uğraştık. Konuyu çok <laughs> delmek ve derinlemesine bir şey söylemek istemiyorum ama problem yok. Devam ediyoruz dostlar.
Ama yani devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz bir sürüncemesi oldu.
<laughs>
Nihayetinde de devam etme kararı aldık. Çünkü gerçekten ağaçlardaki meyveye de yazık.
Yazık günah. Babam devam edin dedi.
Yazık yani, ziyan olsun.
Biz de babamı dinliyoruz ve devam ediyoruz.
Evet, evet.
Sonuçta baba sözü dinliyoruz.
Baba sözü <laughs> dinliyoruz.
Buradaki araziyle hep ilgilenen babamdı ve sonuçta mal sahibi de o bir taraftan.
Evet.
Malın yarısı onun. O yüzden o şekilde devam ediyoruz dostlar. Öyle de bir şey vardı.
Zaten işgalcilik gibi bir durum, bakış açısı çok yanlış ve yani gerçeği hiç yansıtmayan bir bakış açısı. Çünkü şimdiye kadar yirmi bir dönüm arazi hiçbir zaman aslında aile tarafından tamamen toplanmadı.
Heh. Tabii.
Her zaman ya yarıcıda ya da uçurumdaydı. Hatta geçen seneki videomuzdan bir parça koyabiliriz.
Geçen sene uçurumdaydı.
Zeytin.
Evet, şu an bizim aşağıdaki tarladayız. Uğur abinin yanındayız. Uğur abi, burada uçurum mu deniyordu bu olaya?
Uçurum topluyoruz biz. İşte e, biri evet, yani bir tanesi mal sahibine, bir tanesi bana, bir tanesini de masraflar olarak düşünüyoruz.
Şimdi bilmeyenler için tabii sen bakıma
Uçurum olarak topluyoruz.
Evet, e, burada yani Ege'de uçurum diye bir kültür ve bir şey var. E, evet, bir tabir var.
tabir var.
Uçurum nedir? Bahçeden elde edilen hasılat neyse artık meyve ya da işte yağ üçe bölünüyor ve iki parçasını hem bahçenin bakımını yapan hem de toplayan, yani işçiliğini yapan kişi alıyor. Bir parça da tarla sahibine veriliyor.
Ya da yarıcılık var.
Evet.
Tarlanın tüm bakımını tarlanın sahibi yapıyor. Sene sonu geldiği zaman mahsul alınacakken yarıcıya veriyor toplayamayacağı için, ya yarı yarıya paylaşılıyor.
Evet.
Buradaki jargon bu. Genelde bu şekilde oluyor. Normalde biliyorsunuz buranın tüm bakımlarını da biz yaptık. Yani budamasını, o dibini vesairesini, tüm her şeyini de biz yaptık ama tabii kendi aile yerimiz, o kadar ufak hesaplar yapmıyoruz. O yüzden hani en son ya yarıcıya vermeyelim biz toplayalım moduyla başlayıp o şekilde devam ediyorduk.
Evet.
Neyse, ben bu konuyu kesmek istiyorum, çok fazla hiç içine de girmek istemiyorum. Can sıkan konular. Bir başka sebebi de şu, Mia'yı okula göndermeyecektik ama okula gönderme kararı aldık çünkü şu an yazı çalışmalarına başladılar.
Çizgi çalışmaları falan yapıyorlar. <laughs>
Yani o konuda da geri kalsın istemiyoruz ve çok istekli olarak yapıyor.
Evet.
Ve o çizgi çalışmalarını da yapması da lazım. Yani bir taraftan onun eğitiminin başlayacağı ilk anlar bu anlar.
Evet.
Onu severek yapıyor olması lazım. O yüzden ona da kıyamadık. E, bizim şu anki öngörümüz ne? Artık bu kadar işin içinde olup, yani siz de gördünüz, makineyle topladık, makinesiz topladık. Yağ zaten kendimiz götürüp veriyoruz, arabasını alıyoruz falan. Hani artık tüm e, olumsuzluklar bir şekilde kafamızda yer etti ve buna göre öngörümüz artık on gün içinde bu tarlayı bitireceğiz.
Evet.
Zeytinlerimizi bekletmeden adam gibi sıktırarak e, inşallah on gün içinde bu tarla bitmiş olacak.
İnşallah. Günlük kendimize koyduğumuz yirmi ağaçlık e, <laughs> limiti tamamlamak için şimdi bu arka tarafta yine çalışmaya devam edeceğiz.
<laughs> Limit.
Şimdi biraz hızlanmamız da gerekiyor.
Evet. Şimdi iki gün yukarısı on üç gün, burası on beş gün oldu. on günde geri kalan dersek, yani inşallah bir aksilik, bir sorun artık bundan sonra çıkmazsa yirmi beş günde yirmi bir artı üç dönüm araziyi tek başımıza iki kişi tamamlamış olacağız. Büyük kısmını da yaptık zaten.
Yine şimdi babayla da bir iddia vardı ya, yani on günde bitirme, kaybeden makinenin şey ücretini ödeyecekti.
Evet.
Artık onu da babayla konuştuk.
Yok, onu yarı yarıya.
Yarı yarıya yapacağız. E, ama şu konuda gerçekten iddialıyım. Bu her iki, yani iki makinayla birlikte ve şu anki çalışma sistemimizle e, burası yani on maksimum on beş günde normalde biterdi.
Tamam. Biter.
Ama işte fabrikayla aynı anda eş zamanlı e, bu işi yürütmemiz gerektir, gerektiği için e,
Bir taraftan da öbür işte sebepler ve hepsi üst üste gelince ağırlaştırmış oldu ama yılmadık, devam ediyoruz dostlar.
evet, yani o biraz ağırlaştırdı.
Biz zeytinimizi toplayalım. Zeytini topladıktan sonra da bu şey de çok karmaşık oldu, satış kısmı.
Ay evet, onu, ona da değinelim ya.
Yani çok fazla insan çünkü ya ben cevap alamadım, şöyle oldu, böyle oldu vesaire gibi çok da üzüldük.
Çok yorum var. Kusura bakmayın ne olur, onun için önce evet.
Lütfen kusura bakmayın.
E,
Böyle bir yoğunluk hiç beklemiyorduk.
Ama dediğim gibi biraz da acelemiz var. Şu zeytinlerimizi bir toplayalım. Ardından akşamüstü kuracağımız yeni sistemi size anlatalım. Onda kimse mağdur olmayacak. Çünkü yani Instagram, işte mail, telefon derken hangisine önce bakabildik vesaire e, o şey yaşanmayacak.
Aynen. Bir iletişim kopukluğu oluyor. Yani bu şekilde gerçekten bir iletişim kopukluğu oluyor. Öncelik Instagram'a mı tanındı, işte maillere bakılmadı mı filan gibi bir karmaşıklık hiç olsun istemiyoruz. O nedenle e, yeni sistem hepimiz için daha rahat olacak.
Tamam hadi kalk, yeni sistem birazdan. Haydi.
<laughs> Peki.
Haydi makineler.
Filiz ile deniz, bahçede el ele. Zeytin dallarında sevda, umutla birlikte. Güneş ufuktan doğar, mutluluk hep bizimle. Mia ve Murat denizde koşturur neşeyle. Filiz ile deniz, Filiz ile deniz hep mutlu.
Evet dostlar, Filiz son kalite kontrolü yapıyor. Kalan teknikleri.
Bakıyorum kaldı mı diye.
Bu bugünkü son ağaç. Huh. Aktif bir gündü gene Filiz Hanım'a.
Evet. Ama yani bugün de işimizi yapmış olmanın verdiği bir gönül rahatlığı.
Yaptık. Şimdi bunları küfemize koyacağız. Küfemizi de fabrikaya götüreceğiz daha.
Filiz ile deniz, bahçede el ele.
Evet, sağ ol.
Zeytin dallarında sevda, umutla birlikte. Güneş ufuktan doğar, mutluluk hep bizimle.
Eskiden balonumuz vardı ya.
Mia ve Murat denizde
Evet.
Onun gibi balon işte ama kırmızıydı.
koşturur neşeyle. Filiz ile deniz, Filiz ile
Yeşili boyadım.
Evet, tamam.
deniz hep mutlu. Oh.
Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldin.
Bugün şey, zeytin topladık ve yaprakları dışarı atıyoruz.
Kim atacak yaprakları dışarı? Ben toplayayım bari.
Ve ben.
Ama içinde zeytin var mı diye kontrol edelim, oldu mu kızım?
Yok.
Hah, tamam. O zaman olur. Bak bazen de böyle zeytinler oluyor dallarda.
İçinde zeytin var.
Evet.
Evet dostlar, bir günü daha bitiriyoruz. Şimdi aletlerimizi toplayıp yerine kaldırıp ondan sonra artık eve doğru geçeceğiz. Saat altı buçuk. Değil mi? İyi.
İyi, fena değil. Daha.
Hava zaten kararıyor. Yani birazdan ışık iyice inecek ve toplanamıyor. Onu da denedik de olmuyor. altı altı buçuktan sonra zor oluyor.
Evet evet. Ya bir anda böyle karanlık çöküyor gibi oluyor. Şey, hafif alaca bile olsa şey olmuyor.
Gözükmüyor zeytinler falan.
Gözükmüyor zeytin.
Şimdi dostlar, satış için şöyle bir şey oldu aslında. Şimdi onunla ilgili yeni bir yol belirledik. Daha basit olacağını düşündüğümüz. Ben Filiz'e şunu demiştim. Ya hani oradan paylaşalım. İşte on on beş kişi alır herhalde gibi bir şey söylemiştim.
Evet.
Ama birden Instagram'da böyle ilk başta yüz mesaj birikti, sonra üç yüz mesaj birikti. Şey gerçekten komikti. Biz Filiz'le aynı anda işte ben bir maile cevap veriyorum. Filiz iki üç işte Instagram iletisine cevap veriyor. Biz onlara cevap verene kadar üç dört mail, beş altı yeni ileti şey geliyor.
Evet.
Yani gerçekten çok şaştık. Öncelikle bize duyduğunuz bu güven için çok teşekkür ederiz. Bu bizi o kadar mutlu etti ki gerçekten kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir nokta.
Evet. Şu anda bile bekleyen çok fazla, e, cevaplanmayı bekleyen mesaj var. Bununla alakalı da şu anda yani hem yetişemiyoruz hem de, e, aslında yeni yapacağımız bu platformun, yeni kullanmaya başlayacağımız platformun duyurusunu da o mesajları yanıtlayarak yapalım diye de birazcık aslında bir tık, e, beklettik.
Tabii. Beklettik şu anda.
E, çünkü böylesi hem sizler için çok daha kolay olacak hem bizler için.
Şimdi de bize için evet.
Çünkü gerçekten çok karmaşık oldu. Ya üç farklı koldan me- mesajlar geliyor ve biz onları böyle bir defterde <laughs> eski usul böyle bir defterde işte telefon numarası, sipariş vesaire bunları
Mesaj cevapladık. Şimdi bir sonraki videoda zaten kargo kısmına da inşallah göreceksiniz bir aksilik olmazsa.
evet evet biriktirip böyle bir defterde yapmaya çalıştık. O da işi çok daha karmaşık bir hale getirdi.
Zor oldu.
Çünkü bir anda şey oldu. Yani aslında elimizdekinden fazla sipariş almışız gibi bir şey oldu.
Evet.
Çok öyle bir karmaşıklık da olsun istemiyoruz. O nedenle
Daha planlı programlı yapacağız. Dostlar şimdi Shopier'den bir hesap açıyoruz.
evet.
Biz videonun açıklama kısmına ve ilk yorum kısmına ben bu hesabın linkini size paylaşacağım. Şu anda hesap açıp herkese bu hesabı paylaşacağız. İçinde ürün olacak ama ürün tükendi gözükecek. Sıfır e, şeyle gözükecek pazar gününe kadar.
Pazar gününe kadar.
Pazar günü sabah saat dokuzda buna ürünleri ekleyeceğiz.
Evet, yani pazar günü sabah dokuz itibariyle Shopier hesabımızdan e, zeytinyağı siparişinizi verebileceksiniz. Fakat yani böyle biraz pazarlama <laughs> taktiği gibi olacak ama gerçekten hızlı olanlar alacaktır. Yani elimizdeki stok çok kısıtlı olduğu için yani çok hızlı tükeniyor.
Heh.
Gerçekten biz de o durumdan çok şaşkınız. Bir yandan böyle bir karar alırken şunun da çok etkisi oldu. YouTube videomuzun altında çok fazla biz Instagram kullanmıyoruz, nasıl sipariş vereceğiz diyenler çok vardı.
Evet.
Takdir edersiniz ki YouTube üstünden oradaki yorumlarda sizin de bize telefon numarası vermeniz e, sakıncalı.
Sıkıntılı, bizim de sakıncalı.
Bizim de vermemiz sakıncalı olurdu. E, o nedenle başka kontak kurabilmenin bir yolunu bulamamıştık Instagram dışında. Fakat Shopier olunca Instagram kullanmasanız, herhangi bir sosyal medya hesabınız olmasa da rahatça sipariş verebileceksiniz.
Daha kolay olacak. Ve orada biz şöyle yapacağız. Haftada iki gün belirleyeceğiz dostlar. Bu iki gün oraya tekrar elimizdeki stoğu gireceğiz. Çünkü biz şimdi şöyle çalışıyoruz. Dediğimiz gibi biz bu işin ticaretini aslında yapmıyorduk. Yapmayı da düşünmüyorduk. O yüzden sağdan soldan yağ bulup bunları pazarlamaya çalışmıyoruz. Kendi yağımızı pazarlamaya çalışıyoruz. Kendi yağımızı da şöyle pazarlamaya çalışıyoruz. yüz litre çıktıysa bunun elli litresi bizim oluyor.
Evet.
elli litresi de babamların oluyor.
elli litrenin de babamların yirmi beş litresi babamın, yirmi beş litresi e, annemin oluyor. Biz kendi elli litremiz ve babamın yirmi beş litresini satıyoruz. Annemin yirmi beş litresini de yağ olarak biriktiriyoruz. En son tüm mahsul bittikten sonra kendisine teslim edeceğiz. Artık o nasıl değerlendirmek istiyorsa değerlendirecek.
Evet. Yani şu noktada tüm, e, mahsulün dörtte üçünü sizlerle paylaşıyor olacağız. Tabii yıllık kendi kullanacağımız miktarı da ayırdıktan sonra.
Bir yüz litre falan herhalde kendimize ayırırız.
Biz tüketiyoruz yani. <laughs> Çok tüketiyoruz.
Bir, yani çünkü şey de var, eşimiz, dostumuz göndereceğimiz insanlar da var.
Evet.
Bir elli litre de biz tüketiriz herhalde.
Evet.
Ee, ona göre işte yüzünü ayırıp geri kalanını da komple veriyor olacağız. Yani Shopee hesabımıza girip orada stok var mı yok mu görüp stok varsa da sipariş verebilirsiniz. Buradan benim bir ricam olabilir sadece. Zaten çok fazla can bağımıza da bu ricada bulunduk. Şimdi Filiz bakıyor ne acaba diye.
<laughs> Ha, evet.
Ya şu oldu ya, ben elli litre almak istiyorum, ben yüz litre almak istiyorum.
Evet.
Dostlar ne kadar çok kişiye yayılırsa bizce o kadar daha iyi olur. O yüzden yani bir teneke, maksimum iki teneke alırsanız biz çok seviniriz. Kimse de hani müşkül durumda kalmasın.
Evet, yani şu ana kadar aldığımız siparişlerde, e, yani on litre üstünde hiç almadık.
Zaten yetmeyecek. Almadık. Rica ettik özellikle.
Evet, yani, e, özellikle de bu konuda ricacı olduk, e, ve bu konuda anlayış gösteren can bağlarımıza da bir tekrar teşekkür etmiş olalım.
Teşekkür ederiz.
E, onlar da evet daha çok kişi alsın peki dediler.
Hatta şu vardı, öyle bir satış oldu ki bir can bağımız gelip alacaktı.
<laughs> Ay evet ya.
Geldi ve ya dedik abi kusura bakma tüm yağ bitti dedik.
Hepsi satıldı yani.
Hepsi satıldı, çok özür dileriz. Yani siz e, adres verin, hani biz adresinize inşallah hani yeni çıkan mahsulden göndeririz dedik. Yani böyle bir durum da oldu. Yani bu da üzücü baktığın zaman. Yani hiç istemeyiz kimseyi geri çevirmek ama hani bahçenin ebadı belli, içindeki ağaç belli, çıkacak yağ belli. Yapacak da çok da bir şey yok.
Evet. Yani genel itibariyle yorumlarda işte fiyatın çok makul olduğunun böyle altı çizilmiş.
Hı.
Gerçekten bizim, e, buradan bizim buradaki ticari kaygımız toplayıp bunu fabrikaya verirken ki düşünceydi aslında.
Tamam.
Hiç perakende satış düşünmemiştik. E, ama orada da yani gerçekten uygun fiyata çok kaliteli bir yağ bize ulaştırıyorsunuz. Çok teşekkürler de çok fazla yorum okuduk.
Ha.
Onun da böyle tatlı bir hani gururumu okşadı diyebilirim.
Birkaç dostumuz vardı gelip elden alan, daha önceden gelen.
Evet.
Ya onlar da çok güzel şeyler paylaştılar aslında.
Evet.
Onlara da buradan teşekkür ediyoruz. Yani güzel bir yağ. Şimdi şey için gene bir pazarlama gibi olmasın ama yani normalde bu, bu kalitede yağ, hani isim de vermeyeyim, marka da vermeyeyim.
Bu fiyat evet.
Hani tanıdığımız birkaç böyle büyük şey var. Ya iki katına falan satıyorlar.
Evet.
Dediğimiz gibi amacımız burada ticari bir kaygı değil. Yani bizim elimizde toptan olarak alınan fiyatın üstüne işte kargodur, yoldur, işte kendi emeğimizdir, ufak bir şey ekleyip e, size göndermiş olduk.
Bir yandan da samimiyetle gerçekten zaten tüm yağımızı bu şekilde satmayı biliyorsunuz düşünmemiştik.
Evet.
Biz yağımızın sadece iki yüz litresini hani, e, böyle satarız.
<laughs> Evet, veririz demiştik.
Hani maksimum on beş yirmi sipariş al-, almış oluruz gibi düşünürken, e, çok Şey farklı bir şey oldu.
O yirminci dakikada bitti.
Yani birazcık da bu makul fiyatın nedeni aslında bizim hep toptan satış, e, yani fabrikaya verdiğimiz fiyatı e, baz almamızdı.
Evet.
Ama iyi oldu.
İyi.
Güzel oldu.
Hani güzel oldu. Yani dediğim gibi bize güvenen bu kadar, hani o güveni gösteren herkese çok teşekkür ederiz. En önemli şey de buydu. Çünkü karşılıklı o hisler çok güzel.
Şimdi bir, bir tık kaygı duymuyor muyuz? Duyuyoruz.
Tamam.
Neden tedirginiz? Sık sık bu konuyu konuşuyoruz. Şimdi e, biz daha önce bizim bir markamız var zaten e, ve bu marka üstünden de satışlar yapıyorduk işte online pazar yerlerinde.
Tamam.
İşte zaten evet bizi çok eskiden takip eden can bağlarımız biliyorlar.
üç yüz altı kalem ürün satmıştık.
Trendyol hepsi burada gibi pazar yerlerinde satış yapıyorduk. Fakat hiç akarı dökeri olan gıda bir ürünü hiç satmadık.
Tamam. Çorap sattık, ne bileyim tayt sattık, hani o şekilde şeylerdi.
Ee, şimdi bunun kargosu nasıl olacak, size sağlıklı inşallah ulaşacak diye böyle dualarla yollayacağız kargolarımızı.
<laughs> Yani ben dün kabus gördüm. Şimdi kargoları hazırladık, götürüyoruz. Allah'tan işte burada Necati var. Daha önceden işte bu Bambam hastalandığı zaman sağ olsun bize taksiyi ayarlayan dostumuz.
Taksimiz için.
E, o abi dedi hani merak etme ayarlarız, M N G'den veririz. İşte nasıl veriyoruz, bir şeye sarmamız gerekiyor mu, şöyle mi böyle mi? Hani bir tane iki tane de değil çünkü.
Evet.
E, dedi abi merak etme dedi, hep birlikte götürürüz onu, hallederiz. O biraz içime su serpti sadece. Ama ilk kargolar ulaştığı zaman ben rahatlayacağım.
Evet, evet. Yani
Cuma, yani sizin için yarın kargo günümüz.
e, kargo, evet.
Onu da çekeceğiz. Bakalım o da ayrı bir macera olacak. Çünkü hiç yapmadım ben böyle bir şey. Ondan korkuyorum biraz.
Evet.
Ne olacak yani?
Evet, evet. Biraz tedirgin edici.
Hani ne çıkacak?
İnşallah sorunsuz atlatacağız diye umut ediyorum.
<laughs> O da.
Yani e, mahcup olmak istemem bu konuda.
<laughs> Evet.
İnşallah elimizden geleni yapacağız.
Bir de şey de var. Biz kargo fiyatlarını falan belirlerken öyle ortalama bir şey aldık. İnternetten baktık. İnşallah doğru çıkar, üstü değildir. Artık o zaman da yapacak bir şey yok.
Ha, evet. Yapacak. Şu an için yapacak bir şey yok.
Hani artık şu an için yapacak bir şey yok. İnşallah o da uygun olur. Böyle şeyler. Yani şey olmadı. Ben çok heyecanlı ve aslında biraz böyle anksiyetedeyim şu anda.
Evet. Bir, bir tık kaygı, bir tık heyecan, enteresan bir ruh hali.
İnşallah kargoların hepsi vaktinde ve sapasağlam yerine ulaşmış olur.
Evet, şu anda yani böyle A dört e, bir defterim vardı. O deftere böyle sizlerden gelen işte siparişleri yazdım ve altı sayfa ufak ufak adres ve telefonlarınızın olduğu bir şey doğdu diyebilirim yani.
Onları temize çekeceğiz bu akşam.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
<laughs> Şey kargoların üstüne yapıştırmak için.
Evet dostlar, videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ah.
Çünkü daha zeytinleri götüreceğim. Fabrika beni bekler. Akşam zeytinyağlarının isimlerini yazmamız lazım. Günümüz bitmiyor.
Evet evet tabii daha zeytinyağı e, hazırlayacağız. Kargolarınızı hazırlayacağız. İş çok. Ayrıca yorumlarınızla da kanalımıza destek olabilirsiniz.
Diğer videolarımızda görüşene kadar.
Hoşça kalın.